Herkese merhaba. Bugün yine bir kendi yap videosuyla yine karşınızdayım demek isterdim. Ancak bugün kamera karşısına geçmekteki amacım birazcık daha farklı. Size bir duyuru yapmak istiyorum. Daha doğrusu bir haber vermek istiyorum. Bildiğiniz üzere on altı on yedi gün önce İzmir'de bir sel felaketi yaşandı ve Velespit nokta net atölyesi de o sel felaketinin tam ortasında kaldı. Sabah beş, beş buçuk gibi gelen bir telefonla uyanarak kötü bir haber aldım. Atölyenin bulunduğu bölgede su seviyesinin birazcık yükseldiğini söyleyen bir haberdi bu. Ben buraya geldiğimde su yaklaşık dizime kadar yükselmişti. Nispeten atölyedeki pek çok şey hala kullanılabilir durumdaydı. O noktada kamera ekipmanlarımın hepsi maalesef su altında kalmıştı bile. Hatta bu videoyu da emanet bir kamerayla çekiyorum. Zaten akabinde otuz beş kırk saniye içerisinde su bir anda göğüs hizama kadar yükselerek atölyenin içerisindeki her şey su altında kaldı. Göğüs hizama kadar yükseldi derken yaklaşık şuraya kadar yükseldi su. Bu gösterdiğim seviye zaten şurada görüyorsunuz. Bakın şurası tam su seviyesi. Yeni boyanan yeri. Su seviyesi onun birazcık daha üstüne çıkmıştı. Bu boyayı da o günün bir anısı olarak hatırlamak için bu şekilde yaptım yeni boyayı. Suyun o kadar yükselmiş olması ne demek biliyor musunuz? Suyun o kadar yükselmiş olması atölyedeki her şeyin su altında kalmış olması demek oluyordu. Torna tezgahı, matkap tezgahı, taşlama tezgahı, kaynak makinem, testere tezgahı, el aletleri, el brezi, avuç içi taşlama, gönye kesici, her şey, her şey su altında kaldı maalesef. Bu geçen süre zarfında atölyeyi tekrar kullanılabilir hale getirmek için, kullanılabiliri tırnak içinde söylüyorum, şu görünür hal, şu gördüğünüz hale getirebilmek için insanüstü bir çabayla o kadar zamandır günde on beş on altı saat çalışarak bu hale getirdim. Atölyedeki gördüğünüz makinelerin hepsi, atölyemi bilenler zaten biliyorlar, makinelerin hepsi vida üstünde vida kalmayıncaya kadar teker teker söküldü. Temizlendi, yıkandı ve tekrar toplandı. Makinelerimin pek çoğu çalışmıyordu zaten bu noktada. Onlar tekrar yapılabilenler yapıldı. Yapılamayanlar ise yakında yerine yenileri temin edilecek. Torna tezgahının yataklarını su girmiş, rulmanlara su girmiş. Matkap tezgahı öyle, pek çok şey, yani dekupaj, testere, avuç taşlamalar hepsi teker teker temizlendi. Maalesef zararım çok büyük, korkunç bir zarar. Şu anda net bir fiyat veremiyorum ama sadece kamera ekipmanlarım otuz otuz beş bin lira kadar tutuyordu. Diğer ekipmanlarla beraber elli bin liraya yakın bir masrafım var maalesef. Olacağı varmış deyip işin içinden sıyrılmak istiyorum ama yani dokunsanız ağlayacak durumdayım işin açıkçası. Ancak Velespit nokta net organizasyonunun devam edebilmesi için her zamankinden çok daha fazla desteğe ihtiyacım var. Zaten yakın arkadaşlarım, eşim, dostum Takipçilerimden bir kısmı fazlasıyla yardımcı oldular. Kimisi geldi bir işin ucundan tuttu, kimisi bozulan bir aletimin yerine yenisini getirdi. Zaten şimdi birazdan atölyeyi gezeceğiz hep beraber. Neleri değiştirmişim, neler eskisi gibi kalmış, neler yapmışız hep beraber göreceğiz. Gördüğünüz gibi boyaya da birazcık değişti. Çünkü boya çok kötü duruma gelmişti. Birazcık daha koyu bir zemine boyadım atölyeyi. Belki arkamıza Velespit nokta net'in logosunu da yapabiliriz ilerleyen dönemde. Buraya başka bir çalışma tezgahı daha yaptım. Arkamda bildiğiniz üzere alet panom vardı. Onu yan duvara alarak daha kullanışlı bir atölye elde etmeyi hedefledim. Maalesef beni en çok sarsan kamera ekipmanlarının yok olmuş olması, elektronik ekipmanların yok olmuş olması oldu. Bir sürü kameram, lenslerim, burada lensleri görüyorsunuz. Bunlar tamire gidecekler. Kameralarımı birazdan göstereceğim size ne hale geldiklerini. Bilgisayarım, monitörüm, her şeyim gitti. Neyse, söyleyecek fazla bir şey kalmadı. Gelin birazcık atölyeyi ben size gezdireyim. Gördüğünüz gibi sol taraftaki tezgahta çok fazla bir değişiklik yok. Tezgah olduğu gibi duruyor. Altta duran stok malzemelerimin hepsi kontamine oldu maalesef. Bunlar hurdaya ayrılıp yerine yenileri gelecek. Şuradaki kutuda kamera ekipmanlarımı görüyorsunuz. Şuradan birkaç tanesini çıkartalım. Gördüğünüz gibi kamera ekipmanlarımın hepsi kullanılmayacak duruma geldi. Burada lenslerimden kurtarabildiklerim var. Bunlar tamire gidecekler. Burada görüyorsunuz hala içi su dolu bunun. Sağ tarafa bu görmüş olduğumuz tezgahı yaptım. Alet panosunu buraya taşıdım. Yakında incelemesini yapacağım. üç boyutlu yazıcımız. Bir tek bunu kurtarabildim. Bir tek bunu su temas etmedi. Bu yeni yaptığım tezgahın altında üç tane çekmece var. Burada somun cıvataların bulunduğu çekmece, zımbalar ve çeşitli ölçüm aletlerini koydum. Çekmece burada oldu. Atölyenin geri kalanını göstereyim size. Buraları daha da tamamen derleyip toparlayamadım. Ekipman ve donanımlar hala burada temizlenmeyi bekliyor. Artık rafları daha yukarı seviyelere koymayı tercih ediyorum artık bu sel felaketinden sonra. Şimdi birazcık tekrar geçelim şu tarafa. Gördüğünüz gibi aslında korkunç bir felaket atlattım ve İzmir'de bunu pek çok kişi atlattı. Belediyeden aldığım bilgiye göre yaklaşık yüz elli bin başvuru olmuş ve iki vatandaşımız bu sel felaketinde hayatını kaybetmişti. Ben liseye giderken bin dokuz yüz doksan beş yılında da benzer bir felaket yaşamıştı İzmir. Bu kadar korkunç bir felaket yaşamıştı. O daha kötüydü. O zaman elli beş vatandaşımızı kaybetmiştik. Umarım bu ve benzeri şeyler tekrar etmez. Ben bu felaketi çok ucuz atlattığımı düşünüyorum. Her zamanki gibi Velespit nokta net takipçileri beni yalnız bırakmayacak diye düşünüyorum. Tekrar benzer bir facia yaşamamak dileğiyle. Lütfen kanalıma abone olun. Aboneyseniz abone ol kutucuğunun yanında küçük bir tane çan resmi bulunuyor. Çan resmine tıklayarak bu kanaldan gelen bildirimleri almak istiyorum derseniz beni çok mutlu edersiniz. Bütçeniz doğrultusunda katıl butonuna tıklayarak yine Velespit nokta net'e destek olabilirsiniz. Söyleyecek fazla bir şey kalmadı arkadaşlar. Umarım bu son felaketimiz olur. Bundan sonra tam gaz projelere devam edeceğiz. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.